Güneş yükselen ve ay burcu aslan olanlar. Gökyüzü bu hafta finansal konularda yüzünüzü güldürecek gelişmelere işaret etmekte. Uzun süredir ödeme zorluğu çektiğiniz konularda mucizeler olmasa da beklediğiniz, beklemediğiniz ödemelerin tahsilatıyla rahatlayabilecek yeni iş imkanları ve yatırım fırsatlarıyla hafta boyunca ilgileneceğiniz güzel enerjilerle karşılaşabileceksiniz. Yeter ki korkuyla, kaygıyla odaklanmanızı engelleyecek her şeyden uzaklaşabilin. Kendi düşüncelerinizi hayata geçirmek için ihtiyacınız olan tek şey kararlı davranmak. Bu hafta omurilikle ilgili sağlık sorunları olan aslanlar mutlaka bir hekime danışarak hareket etmeli. Ağrıları geçiştirmeden mutlaka uzman bir hekimin kapısını çalabilmelisiniz ki ilerleyen günlerde daha büyük sorunlarla karşılaşmayın. Bu hafta özel yaşamınızla ilgili konularda endişelerden, kaygılardan uzaklaşmak için sevdiğiniz insanla duygularınızı paylaşmalı, onu anlamaya çalışıp birbirinizle yarışmadan bir bütün olma gayreti içerisinde olmalısınız. Bunu yaptığınızda hem kendi rahatsızlıklarınızdan kurtulacak hem de ilişkinize yeniden heyecan katabileceksiniz.